Şoförün yanında azarlıyorsun beni. Bunu da yaptın sonunda.
Senin yüzünden. İnatla sürdürdün konuşmayı. Rahatsız olduğumu bile bile konuşmaya devam ettin. Heykellerin yanında da arabada da.
İyi tamam.
Ya bu konunun böyle ulu orta konuşulmasını istemiyorum Bihter. Neden anlamıyorsun ki?
Niye konuşulmasın? Herkes biliyor, niye konuşulmasın?
Yeter! Sürekli bunu söyleyip durma. Kasten yaptığını düşünüyorum artık. Sırf beni huzursuz etmek için üstüme geldiğini düşünüyorum.
Ben olay bir şekilde sonuca bağlansın istiyorum. Nihal'le konuş, Behlül'le konuş. Ama hayır, sen kafanda kuruyorsun. Neler düşünüyorsan çözümsüz kalıyorsun, hırsını benden çıkarıyorsun.
Bu konunun başkalarının yanında ortaya dökülmesine sinirleniyorum, evet. Nihal'le Behlül'ün daha kendi aralarında konuşmadıkları bir durumun Pekerlerin yanında sunulmasına sinirleniyorum.
Sen de bir an önce ver kararını artık. Durumun ne varlığını kabul ediyorsun ne yokluğunu. Madem böyle bir şey var neden yüksek sesle konuşulmuyor? Ya da karşıysan neden kestirip atmıyorsun? Neden tavrını koymuyorsun?
Bunun kararını verecek olan ben değilim. Nihal'le Behlül verecek bu kararı. Ben müdahale etmek istemiyorum. Kimse de etmesin.
Nihal daha...
Özür dilerim. İstemeden duydum konuşmalarınızı. Bizim yüzümüzden tartışmayın ne olur. Konuştuk biz Behlül'le. Behlül de konunun biz daha konuşmadan ortalığa dökülmesinden tedirgin. Onun için benden uzak durmaya çalışıyor. Bize biraz zaman tanımanız lazım. Ama tartışmayın ne olur. Her şey bizim istediğimiz gibi olacak sonuçta.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nihal. Ne konuştunuz Behlül'le?
Her şeyi konuştuk işte. Bizim açımızdan her şey yolunda. Bir problem yok. Sizin için de olmasın lütfen.
Ne dedi sana?
O da bana kalsın.